Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle tam yıldız, hilal ve Türk bayrağı çizmeyi göstereceğim. Ve başlıyoruz. İlk önce bir tane A4 kağıdı. Ondan sonra bir tane kurşun kalem. Kendimizi düz tutuyoruz. Ve başlıyoruz. İlk önce yıldızımızla başlıyoruz. O tam olmadı. Evet. Böyle. Kesinlikle her yer birleşik olması lazım. Ve yıldız sırasını geçelim. Bayağı güzel yıldızlar. Ve şimdi ayın yani yerin şeyini yapacağız. Türk bayrağımızdaki bir işaret. Bu da olmadı. Ve yaptık. Şimdi de Türk bayrağı sırasına geçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şeyimiz bitti. Bayağı da güzel oldu. Ve görüşürüz. Bay bay.